Söyleyecek ne var ki dünyada sorulacak soru bırakmadı. Bütün para birimlerindeki her türlü parayı kazandı. Bütün meblağları cukka etti. Cebinde bütün paralar mevcut. Hepsi bizim paramız ama soruları bilmeye devam ediyor Sabit Kanca. O ki darphanede posteri asılı olan Sabit Kanca, hoş geldiniz.
Para her şey değil.
O zaman bir soruyu da yanlış cevapla da para bize kalsın.
Cebine mi veriyorsun?
İyi.
Cebine mi giriyor?
İyi.
Akıt gelsin.
İyi. Size bir şiir yazdım bu arada, aramızdaki bu haftalardır süren gerginlik azalsın diye. İzninizle okumak istiyorum.
Bak sen.
He.
Oku, kafiyeli her şeye varım ben.
Parasız kaldık, idare ediyoruz anca. Para istemediğimiz akraba kalmadı dayı, amca. Memlekette para pul bırakmadı.
Tarih yazıyor Sabit Kanca.
<laughs> Ya yuh, gece eve mi girdin? Onu nereden biliyorsun?
Şiirin gidişinden son düzenin ne olduğu belli. Yani çok düz bir adamsın. Sevimli tombiş. <laughs>
<laughs> Açık kanalda da tabii küfredemiyor insan. Sorulara geçelim.
Döverim seni. Akıllı ol. Akıt.
Tüm zamanların en iyi yazarlarının dördüncüsü.
Ernest Hemingway.
7, 11.
Dostoyevski. Thomas Mann.
Bravo. Bir soru...
Kime göre?
Nasıl?
Kime göre?
Bu bir takım
O yazarların sıralaması kime göre yani? Hangi araştırmaya göre yapmışlar onu?
ecnebi mecmualar.
Bak seni dövmekle kalmam, arkadaş çevreni de döverim seni. Akıllı sor.
Bu popüler kültürle ilgili sorularımıza geçelim.
Sor.
Kutuplarda namaz kılan, mağarada doğaya çıkan programcı.
Saadettin Teksoy.
Özdeşleşen hareketi.
Çimiyor musunuz burada?
Mehmet Ali Erbil style'a.
Parmaktan sonra, parmaktan sonra.
Bu kaç?
1, 2, kalın 1.
Bu kaç? Bu kaç?
90'lar özel ilgi alanı.
Gerçek adı Şener Dönmez olan oyuncu.
Serpil Çakmaklı.
Serpil Çakmaklı'nın oynadığı Allı Dudaklım filminin yılı.
1986.
En bilinen pozu.
Böyle yandan. Saçlar böyle.
Ciguli'nin gerçek adı.
Ahmet.
Doğum yeri.
Dobriş.
Oğullarının adı.
İbrahim ve Ferdi.
Çıkış parçası olan Binnaz kimin adıdır?
Klarnetçisi Ahmet Babati'nin eşinin.
Evet, olağanüstü bir yarışma çıkarıyor gene Sabit Kanca ve bütün parayı gene kazandı. Kasada para bırakmadı ama sana gene ne yapılacağını çok çok iyi biliyorum. Büyük bir üstad daha davet ettik bu hafta gene. Ve kendisi zannedersem bu sefer Sabit Kanca'yı faka bastıracak. Hazır mısınız bu yepyeni kişiye, bu yepyeni üstada?
Usta mı var, ne var?
Da var. Alkışlarla.
Gelsin.
Saygılar.
Respect.
Ben başa çıkamadım. Size havale ediyorum. Ben size bırakıyorum sahneyi ve uzaklaşıyorum. İsyan.
Gelme bir daha. Ders almamışsın bak. Buyurun hocam.
Ben aslında onun için gelmedim. Yani çözemediğim bazı şeyler var. Siz her şeyi bildiğiniz için onun için geldim. Ama tabii hazırladığımda merak ettim. Acaba bunları da bilebilecek mi dedim. Sorular da var. Belki onları sonra sorabilirim ama.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Mesela ben şimdi oturuyorum. Yani biriyle bir ilişki yaşamak istiyorum. Oturuyorum bir kafede. Ona işte böyle tanışmak için hayatımdan falan bahsediyorum. Bilmiyorum ne kadar fazla mı anlatıyorum, ne yapıyorum hiçbir fikrim yok ama hani o bir şekilde hani başka bir tarafa bakıyor.
Biraz konuşmak ister misin?
Evet. Ben onu söylüyorum. Ya o mu bana söylesin?
Başını omuzuma koyabilirsin.
Yok şimdi koymayayım da onu,
İstediğin zaman. İstediğin zaman koy. Başını koy.
ben sizinle görüşmek istiyorum zaten. O ayrı bir şey de. Şimdi hani bu duruşumu da bozmayayım diye söylüyorum. Şimdi böyle bir şey olursa iyice kötü olur.
Problem yok.
Sadece sorumu soruyorum. Bir kadınla oturduğumuzda ben ona bir şey anlatırken, o dışarıya bakarken ne hissetmiş?
Camdan mı?
Cama bakıyor tabii.
Ufuk çizgisinin altına mı bakıyor, üstüne mi bakıyor?
Altına bakıyor. Şu şey.
Üstüne bakıyorsa aşk, altına bakıyorsa hayatın anlamı. Peki camda böyle özensiz bir yağmur damlası var mı? Irregular.
Ne fark eder ki?
Çok önemli, çok şeyi fark eder. Varsa aşktır, yoksa hüzündür. Sahtedir.
Tamam yani şimdi hayır tamam benim de aklıma mesela bazen takılır o yağmur damlalarıyla ilgili bir sürü benim de kafama takılmadı değil. Daha önce de mesela birkaç denemem içerisinde yağmur damlalarını ben de görmüştüm.
Ostrojen. Senin sorunun ostrojen dostum.
Peki onun sorunu ne?
Testosteron, güzel soru. Testosteron özel ilgi alanım.
Peki bunun çözümü ne? Ya her şey biyolojik mi yani? Ben onu bir sormak istiyorum. Her şey biyolojik mi? Biyolojide bitiyor mu her şey yani? Ben de biliyorum. Sosyoloji biliyorum, psikoloji biliyorum, biyoloji biliyorum. Her şey biyoloji mi?
Suda beklet.
De yani bu kadar şarkıyı boşuna mı yaptım ben? Ha?
Rahat ol. İyi gidiyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Arkadaşım sen bir şey de bilme ya. Sen hem o zaman hem kadın hem erkek kafası. Sana neyse şey yapmayacağım. Dur hazırlayayım sonra. Oldu. Saygı duyuyorum. İyi günler diliyorum.
I am legend. Buyurun hocam.
Ben aslında seni yermek için ya da herhangi bir şey için gelmedim buraya. Yani soru sorayım da bunu... <laughs>
Camda özensiz bir yağmur damlası var mı böyle?
Vardı. <laughs> Pardon. Çok özür dilerim. <laughs> Pardon.
Özensiz ne lan?
<laughs> Başıboş.
Özensiz yağmur da mı?
Peki camda özensiz bir yağmur damlası var mı böyle? Irregular.
<laughs> Vardı. <laughs> Pardon.
Peki camda böyle özensiz bir yağmur damlası var mı? Irregular.
Vardı hatırladığım kadarıyla. <laughs> Tamam peki o sahteydi. Ama bu sahtekarlığın üstüne gittim. Belki de o kafası koptu bir şeydi. Aklı başka bir yerde mi yoksa mesela bizim mesela olabilir mi öyle biri? <laughs>
Çok iyi.
Tamam o oradan yürümüş. Insomnia mı demiştim? <laughs> Instagram. O oradan. <laughs> Ben hoşlanıyor mu? Seviyor mu ki azıcık? Birazcık bir şey var.
Ostrojen. <laughs>
Pardon.
Tamam bir daha giriyorum şimdi.
Çok pardon. Tamam. Seviyor mu beni?
Dostum seni sordum. <laughs>
<laughs> Yazıklar olsun.
Bu.
Yazıklar olsun. Başka sorum kalmadı. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Pardon abi, şuraya çektim ya.
Yok hiç önemli değil, hiç önemli değil. Deli misin ya, ne olacak?
Şuraya, bilmiyorum, şurana geldim yani.
Yok. Evet.
Yazık.
İsmail Baki.